Prizma bir kitabı Kudsîler ve Sohbet Makalesi. Soru: Kudsîlerin hizmetlerinde ve hayatlarında sohbetlerin önemli bir yeri vardır sözünü izah eder misiniz? Bilindiği gibi Seyyidina Hazreti Mesih Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ve cemaatini kudsîler sözüyle müjdelemiştir. Kudsîler, mukaddesler, yani dünyanın isine-pasına, kirine kudûretine, bulanıklığına girmemiş ve eteklerine belva-i âmm, yani kaçınılması mümkün olmayan umumi sıkıntı nev'inden dahi olsa pislik bulaşmamış ve tabii dünya karşısında hiçbir zaman yenik düşmemiş insanlar demektir. İkincisi, bu onların hata ve günah işlemeyecekleri şeklinde anlaşılmamalıdır. Hata ve günah Seyyidina Hazreti Adem Aleyhisselam'la beraber doğmuş ve adeta onunla tev'em yani ikiz gibidir. İşte insanoğlu da atasıyla beraber doğan bu hatayı tevarüs etmiş, miras olarak almış, o gün bugün de bu beraberliği sürdürmektedir. Daha doğrusu bu Allah'ın bir kanunudur ve onu aşmamız da mümkün değildir. Bundan dolayıdır ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Küllü beni Adem hattâun" der. Bütün insanlar hata işlerler der ve bu meseleyi hatırlatır. Evet, herkes hata işler ama önemli olan hatanın nasıl giderilip nasıl aşılacağı hususudur. Buna da o ve hayrul hattâine et-tevvabun sözüyle işaret buyurur. Yani hata edenlerin en hayırlısı hata ettikten sonra hemen tevbe ile onu silmeye çalışandır. Üçüncü olarak bu açıdan biz mukaddes, pak, nezih sözleriyle hiç günah işlememişi kastetmiyoruz. Bu sözlerle biz hayatlarını Cenab-ı Hakk'ın rızasını tahsile vakfetmiş, adamış, düştüğünde doğrulmasını bilen, uzaklaştığında yakınlaşma yollarını araştıran ve gözlerini açıp kapayıp rızayı ilahiyi arzulayanları ve ilahi kelimetullah adına, yani Allah'ın yüce adının dört bir yanda bayrak gibi dalgalanması uğruna lazım gelen her şeyi yapanları ve bu yolda her fedakarlığa hazır olanları kastediyoruz. Dördüncüsü, evet kudsîler her zaman Allah'ı Celle Celaluhu takdis ve tenzih eder, her şeyi netice itibariyle ona bağlarlar ve böylece her hallerinden Cenab-ı Hakk'ın nazar-ı merhametini kendilerine celp ve cezbetmesini bilirler. Beşinci olarak, Kutsi aynı zamanda paklığa, temizliğe hırslı, günahtan kaçan ve günahtan kurtulduktan sonra da yeniden ona dönmektense ateşe girmeyi yeğleyen insan demektir. Altıncı olarak da şirki izale yani yok etme ve yerine tevhidi ikame etme, yerleştirme, böyle birinin en yüce mefkuresi, ideali, en büyük gayeyi hayalidir. Onun için Seyyidina Hazreti Mesih, yeryüzünü şirkten, şirkin levsiyatından, isi, pası ve kirinden temizleyecek olan ve ahir zamanın en güçlü cemaati bulunan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve cemaatine kudsîler demiştir. Kutsilerin iki dönemi vardır. Bunlardan birincisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la başlayan ve o döneme ait anil merkez güçle değişik dönemlerde zirveleşen, devletler haline gelen ve devletlerin mülk ve saltanatında adeta hilafetin şehbali şeklinde kendini gösteren asli tecelli ve külli zuhurudur. İkincisi, ahir zamanda yine Hazreti Sadık-ı Masduk'un, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beşareti ve müjdesine binaen son bir kere daha Müslümanların olmaları gerektiği ölçüde var olmalarıdır. Bu açıdan Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin kudsîler sözcüğüyle yad edilmesinden ahir zamanda bu ikinci dirilişi temsil edenler de nasiplerini almaktadırlar. Birinci durum itibariyle kudsîler, tilke ümmetun kad halet leha ma kesebet, onlar bir ümmetti, gelip geçti, onların kazandıkları onlara ayetinin ifadesiyle gelmiş, vazifesini eda etmiş ve gitmişlerdir. Şimdi onlarla bizim münasebetimiz onları hayırla yad etmek, bizlere bıraktıkları eserleri geliştirip değerlendirmeye çalışmaktır. Bu konuda bizi daha çok alakadar eden hususa gelince, o da bu ikinci kutsiliğin çok iyi değerlendirilmesi mevzu olsa gerektir. Kutsilerin hayatındaki en önemli hususlara gelince bunlardan birincisi, ahir zamanda yere konmuş hizmet boyunduruğunu yeniden omuza alma, tamamen durmuş bir sistemi yeniden harekete geçirme, darmadağınık olmuş İslami toplumu yeniden çağıyla hesaplaşmaya hazırlama ve gezdiği her yere tıpkı Hızır'ın gezdiği yerler gibi canlılık götürme ve umumi bir ihya diriliş hareketinin mümessilleri, temsilcileri olmadır. Denebilir ki en çaplı ihya hareketleri peygamberlerle temsil edilmiştir ve onlardan sonra bu hareketi temsil edenler de kutsilerdir. İkincisi, Kutsilerin hayatında en önemli hususa gelince o da bir yerde oturarak, kalkarak, düşünerek, konuşarak, mevize ve sohbetlerde bulunarak bu arkadaşlığı derinleştirmektir. Geçmiş kitaplarda Hazreti Mesih'in etrafındakilere onun çırakları denir. Seyyidina Hazreti Musa'nın etrafındakilere de onun talebeleri, çırakları ifadesi kullanılır. Halbuki Kur'an-ı Kerim Allah Resulü'nün cemaatini ele alırken ashab sözünü, yani sohbetten gelen bir kelimeyi kullanmıştır. Zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da onlara ashabım demiştir. Üçüncü olarak diğer taraftan kutsilerin sohbeti yüce bir gaye ve ideal etrafında örgülenmektedir. Yani onların bir araya gelişi sıradan bir araya geliş değildir, gayeli ve hedefli bir beraberliktir. Burada sohbet, duygu ve düşüncelerini karşılıklı müzakere ederek bu duygu ve düşüncelerde derinleşmeyi hedef alan insanların kurdukları arkadaşlıktır. Bu arkadaşlıkta her zaman bir ülkü ve ideal birliği söz konusudur ve yürekler aynı duygu ve heyecanla hep aynı meseleler etrafında çarpmaktadır. Böyle bir beraberlikte birimiz hepimizdir görüşü hakimdir ve tam bir vahdeti ruhiye söz konusudur. Aralarında aynı heyecan yaşanmakta, başkalarının lezzetleriyle mütelezziz ve elemleriyle müteellim olunmaktadır. Durum böyle olunca tehlike anında ayrılıp giden, zoru görünce bulunduğu yeri terk eden insanların bir araya gelişi kesinlikle bizim tarif ettiğimiz şekilde bir arkadaşlık değildir. Ona dense dense yığın denir. Dördüncüsü, bu itibarla uzun zaman isteyen ve uzun zaman istemesi itibarıyla da ciddi bir sabrı gerektiren, peygamberane azimle ancak aşılabilecek büyük meselelerde her zaman bizimle beraber olmayanlar, bizimle arkadaşlık yapamazlar ve onlar bu has manada bizim arkadaşlarımız değillerdir. Cephede sonuna kadar bizimle beraber kalmayan, her sene elli defa planı, sistemi, düzeni bozulsa yeni baştan deyip, ülke ve ülkümüz adına beraberliğimizi sürdürmeyen bizim arkadaşımız değildir. Zaten her türlü mücahedede, mücadelede, kendini bulmada, özüyle bütünleşmede, ahirette ebedi saadete liyakat kazanmada, Allah'ın rızasını yakalamada ve cennette bir başak halinde çıkabilmek için burada sağlam bir tohum halinde toprağın bağrına düşüp rüşeyme yatmakta beraberlik söz konusu değilse, bu arkadaşlık ötede devam etmez ki burada da bir kıymete haiz bulunsun. Evet, ahiretteki dostluğun devamı da buradaki beraberliğe bağlıdır. Pek çok ayet ve hadis bize bunun böyle olduğunu ve olacağını hatırlatmaktadır.
Beşinci olarak bu açıdan bizim arkadaşlığımız enginliklere açık, zengin ve çok derinlikleri olan bir arkadaşlıktır. O aynı duygu, aynı düşünce, aynı davayı kucaklayan ve aynı şeyleri paylaşan insanların bir araya gelmeleriyle gerçekleşen zat-ı uluhiyeti müzakere, insanlığın iftihar tablosunu yad etme, hatırlama, tevhid, tehlil, tesbih ve tahmidle derinleşen bir sohbet arkadaşlığıdır. Nasihat da bu sohbetin hayati ve çok önemli yanlarından biridir. Ukba buğutlu bu beraberlik öyle bir arkadaşlıktır ki kabir bu arkadaşlığı engelleyemez, ölüm bu arkadaşlığın arasına giremez. Altıncısı, böyle bir arkadaşlığın engin ve zengin buğutlarından biri de uyarma ameliyesidir. Yani arkadaşının yanlış yaptığını gördüğünde onu ikaz etmesidir. Allah Resulü böyle bir arkadaşlığı kamil manada gerçekleştirdiği için onun cemaatine cemaat değil, ashab denmiştir. Ve yedincisi, sonuncu olarak da bir de geçmiş kitaplarda bazı işaretler var. Ahir zamandaki dirilişin önemli bir yanını mevizeler, vaazlar teşkil edecek diye. Evet, ahir zamanda ümmeti Muhammed'e diriliş üfleyecek zevatın, kişilerin önemli ünvanlarından biri de nasih, yani nasihat eden ünvanıdır. Bu yönüyle de nasihat buğutlu, mevize derinlikli sohbetler çok önemlidir. Allah'ın Celle Celaluhu bizleri kutsilerden kılmasını, sonra yaptığımız şeylerin kutsilerin yaptığı şeylerden olmasını dileriz. Bunlar onun ayrı ayrı lütfedeceği hususlardır. Evet, aczimizi, fakrımızı şefaatçi yapıp bunları onun engin rahmetinden talep etmeliyiz. Yani hizmetin neticesini bekleyeceksek, ilim ve iktidarımızla değil, ihtiyacımızla bekleyeceğiz. Rabbimiz aczimize, zaafımıza merhamet buyurup bizi göz açıp kapayıncaya kadar nefsimizle baş başa bırakmasın.